Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle kutu açılımı yapacağım. İlk başta kutu yolundan başlayayım. Kutu yolunda zaten hiçbir şey yok. Aha, boş yavaşını açtık mesela. Buradan Shield'ı seviye verdim. Bugün Mega da açacağız.
Annem aldı. Zümrütümü de aldı.
Şuraya ilk başta altın yap. Büyük kutu gelmedi. Gelmedi. Büyük kutu. Bakalım yine gelmedi. Mega.
Diye değişim yapayım dedim.
Hadi bakayım.
Onlar
Gururla açtım lan Mega'yı.
Genelde neler
5. Barley geldi ya.
verecek.
Beleş karakter oğlum ya.
Bile kullanmadım neredeyse.
Lan gelmedi. Arkadaşlar ben biraz daha görev yapacağım. Daha bir sürü görevim var. Göstereyim. Bakın. Bu görevlerin daha yarısını yapıp geleceğim. Sonra biraz daha kutu açacağız. Hadi bye bye. Geldim. Biraz zor oldu ama başladım. Gelmedi. Hızlı hızlı açacağım. Gelmedi yine. 37 verdi ama nasıl gelmedi anlamadım. Yine gelmedi. Boş yok, boş. Biraz daha kasacağım. 20'ye kadar geleceğim bu sefer. Ve bay bay. Arkadaşlar 20'ye kadar geldim. Şimdi açmaya başlıyoruz. Başladık. Gelmedi. 105 altın ne? Gelebilir. Gelmedi. Mega. Hadi mega. Bu sefer de açtım. 6. Ne geldi? El Primo muydu ya? Arkadaşlar şimdi iki kademe ya da iki kademe ilerleyip geleceğim. Şimdi tekrardan geldim. Buraya gel. Aha. Enderler bu önemli. Bütün enderleri çıkardık. Bunları. Arkadaşlar ben enderler beşlik yapalım. Kabul et.
Ve başlayalım. Benim videom buraya kadardı. Şimdi bir videoya geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün kutu açılımının sonuna geldik. Ve bitti. Bu.